Merhaba arkadaşlar, bugün mükemmel bir modla karşınızdayım. Evet, uzun zaman oldu, bir yaklaşık 5 gün falan oldu video atmayalı. Bunun sebebini tabii ki de size söyleyeceğim. Bu arada yine böyle bir ara vereceğim, onun da haberini vereyim. Çünkü arkadaşlar sınavlarım başlıyor ve benim ortalamamı yükseltmem gerekiyor. Hani lise üstü okuyanlar anlar bu durumu. Eskiden böyle bir derdimiz yoktu fakat ben de düşünmezdim. Bugünlere düşeceğimi ben de düşünmezdim. Eskiden tek hedefimiz takdir. Teşekkürken, hatta teşekkür bile değil. Ben teşekkür alınca falan üzülüyordum hani. 84 küsürle kaçırınca. Ne ya aman eski günlerin ne sus tamam lan. Valla daha fazla konuşsam ağlayacağım. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Boş ver, tamam. Evet, şimdiki derdimiz ortalama geçmek, sınıf geçmek oldu. Neyse aman sen tamam yeter. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir adet trambolinimiz var. Evet, gördüğünüz gibi. Zaten modumuzu söylemedim bu arada. Modumuz trambolin modu, evet zaten anlamışsınızdır ama modumuz trambolin modu arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Diğer trambolin modlarında böyle güzel texture yok. Yani hani tramboline benzeyen bir texture yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.7.10'da mesela başka bir trambolin modu göstermiştim diye hatırlıyorum size. Bildiğim blok şeklinde ama bak bu tam böyle mükemmel bir trambolin şekli almış. Evet arkadaşlar 3 tane trambolinimiz var. Onu zaten anladınız. Bir tanesi mavi, bir tanesi beyaz, bir tanesi sarı. Peki bunların farkı ne? İsimleri zaten gördüğünüz gibi farklı. Şimdi arkadaşlar mavi olan trampolin, yani sadece trambolin. Bildiğimiz standart bir trambolin. Bu arkadaşlar bizi şurada da hani size göstermek için şöyle koydum. 1, 2, 3, 4, 5 blok yükseğe çıkartıyor. Bakın şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 5 blok yükseğe çıkartıyor. İsterseniz buna 100 blok yukarıdan atlayın. Şöyle hani atıyorum şu an. Evet, yine 5 blok çıkartıyor. Yani böyle mesela çıktım. Şu an 20 bloğu geçtim. Evet, atlıyorum mesela bunun üstüne doğru. Yine 5 blok çıkartıyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra ikinci trambolinimiz, yani Great Trampoline adındaki trambolinimiz. Harika trambolin anlamına geliyor bu. Bunun arkadaşlar yapımlarını göstereceğim. Yapımları zaten hep birbiriyle alakalı. Şöyle standart bir yapımı var gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Demirleri bu şekilde koyuyoruz. 5 tane. Sonra buraya istediğimiz gibi yünler ve şuraya bir tane ip. Ondan sonra arkadaşlar mesela bu Great Trampoline, yani harika trambolinde ikinci seviyedeki trambolinimizde bu şekilde yapıyoruz. Fakat arkadaşlar tek bir artısı şuradaki daha demin boş kalan yerde bir tane altın külçemiz var. Daha sonra zaten arkadaşlar şunu da göstereceğim ama bunu bir göstereyim, tanıtayım size. Şimdi arkadaşlar burada da toplam 18 tane blok var. 20 değil, 18 tane var. Yani ben baktım hani 20 mi acaba diye, tam sayımı yok arkadaşlar. Toplam 18 blok bizi çıkartıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, tam olarak şöyle 18. bloğa kadar gördüğünüz gibi bizi çıkartıyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir trambolinimiz. Bu da aynı şekilde isterseniz 50 blok yukarıdan atlayın, yüksekten atlayın. Yine arkadaşlar size şey yapacaktır. Böyle 18 blok yükseğe çıkartacaktır. Güzel bir trambolinimiz bu da. Şimdi arkadaşlar burada ise 60 blok yükseğe atan bir trambolinimiz var. Evet, sıkı durun arkadaşlar. Şöyle 60 blok, evet, yukarı doğru atan bir trambolinimiz var. Birinin gökyüzüne çıkartıyor böyle bizi. Evet, çok güzel. Çok güzel. Böyle çıkınca Violent'teki şey aklıma geldi. Adalet Kulesi mi ne var? Asansör gibi bir şey böyle. Lan bak şu görüntü çok güzel duruyor ama ya. Vallahi bak. Yani şey güneş vuruyor böyle şeylerden bak şu Allah belanı versin bu saatte arayan. Bakın arkadaşlar şu görüntü mükemmel durmuyor mu? Bak bak buraya çıktım mesela bak. Bak şurada en uçta bak ben gözüküyorum bak. Bak şurada da onlar Allah ya. Güneş döndükçe bu daha da güzel bir görünüm alıyor aslında. Bak çok seviyorum ben şu gölgeyi. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu trambolinimizde arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Bakın göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha deminki altın koyduğumuz yere, altın külçesi koyduğumuz yere bu sefer arkadaşlar bir tane diamond koyuyoruz ekstra olarak. Yani bir tane elmas koyuyoruz. Ekstradan bir elmas kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Bize 60 blok yükseğe çıkartan bir trambolin yapabiliyoruz bir elmasımız ve diğer malzemelerimiz olduktan sonra. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar sadece oyuncuların eğlenmesi, gülmesi için değil arkadaşlar. Bu tamamen tüm Minecraft ailesi için tasarlanmış mod. Yani niye böyle dedim, niçin böyle dedim? Şimdi anlayacaksınız mesela. Slime ya da slime'ı boşver. Slime zaten zıplıyor. Zombiyi şöyle elimize alalım. Mesela arkadaşlar şuraya koyalım. Evet, yalnız difficulty şöyle ayarlayalım hemen. Evet, easy alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar zombi mesela koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi zombi de zıplıyor. Zombiyi buraya koyuyoruz. Yine zıplıyor. Buraya koyuyoruz. Yine zıplıyor. 60 blok yukarı zıplıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bütün yaratıklar, bütün canlılar için tasarlanmış bir eğlence modu. Tüm Minecraft ailesini eğlendiriyor derken bunu söylemek istiyorum. Yani bütün canlı, bütün her şeyi burada zıplatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elinizdeki itemları tabii ki de atabilirsiniz. Bu daha da güzel bir özellik aslında. Daha ilginç duruyor. Bakın şöyle, dur atamadım. Şöyle tam üstüne doğru atmak zorundayız. Yani şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bunları da zıplatıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ama bu o kadar değişik zıplatıyor ki ne taraftan atarsan bak. O tarafa doğru bak. Hani bu yani tam böyle böyle düşmüyor, anladınız mı? Bu sağa sola bakın fırlıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar evet daha fiziki bir <laughs> şekilde böyle evet zıplıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağa sola dağılıyor. Yani elinizdeki itemlar da bu işe dahil, yani bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet şimdi bak bir daha ben bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Şöyle bir şey denemek istiyorum bak şimdi. Şöyle. Şöyle. Tamam, şunu kır. Tamam, buraya bir zombi. Şuraya şunu koy. Evet. Hop. Güm. <laughs>